Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball 26 Mobile'la ceza sahası dışı challenge yapacağız arkadaşlar. Son günlerde nedense eFootball Mobile oynamayı isteyen var, o yüzden eFootball videolarının devamı geliyor ve gelecek arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Telefonun kamerasındayım şu anda. Başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ne kadar şanssız birisiyim arkadaşlar. Hala bu oyuncuyu açamadım ya. Hadi verdin. Verdin hocam ya, verdin. Ya hocam bir de 5 yıldızlı sözleşme var arkadaşlar. 5 yıldızlı sözleşme. Süper Lig'den alabilirim ama ben bundan alayım ya. 5 yıldız çok iyi. Çok iyi. Kimi alalım? Montero Ramos mu? Trossard mı?
Sercan mı, Rooney mi?
Trossard'la açıp deneyeceğim arkadaşlar. Hadi. Trossard'la ceza sahası dışı challenge yaparsak güzel olur. Trossard'la hatta fulluyorum arkadaşlar. Trossard neredesin ya? 2 saattir Trossard'la arıyoruz. Leandro Trossard. Şöyle yapmayayım arkadaşlar. Hatta otomatik seçim yap ya. Ha, tamam. İlerlenelim, ilerlenelim. Trossard neredesin? Aa, burada Leonardo Da Vinci değil de Leonardo Trossard arkadaşlar.
Hani anladın mı kanka espriyi?
Oyuncu ilerlemesi dedim. Eylem, tavsiye ile tamam. Açtık oldu, düşük oldu ama ben kadroyu alacağım ya arkadaşlar. Ben oyun planında Trossard'ı alayım ya. Trossard neredesin? Deneme için. Deneme için arkadaşlar. Trossard nerede? Trossard nerede? Düşük ya. Bayağı düşük yoksa. 94'lü ama oyna ya. Nedved'in yerine al. Nedved'in arkadaşlar sağa açığa aldım. Hemen isterseniz hatta maça geçelim. Bu arada videonun konseptini unutmadan söyleyeyim. Ceza sahası dışı challenge. Bir kategorisine giriyorum. Bu arada dışarıdan köpek havlama sesleri gelebilir. Aha. Eşleştirme başarılı diyor. Şimdi başlıyoruz maça arkadaşlar. Al Nassr vs Paris Saint Germain maçına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Evet, bizim kadromuz hazır zaten, ilerliyoruz ve maça gidiyoruz. Ooo, rakibi kadro sağlam. Burak Yılmaz, Rafa Silva. Şu santrafor kim arkadaşlar? Vallahi ben bu santraforu 104'lü santraforu tanıyamadım. Diğer santrafor da Wayne Rooney mi bilmiyorum arkadaşlar. Adamın kadrosu güzel ya. İlerle diyelim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, defans oynayan maçın başında şu anda. Haaland maçı başlattı. Raul nasıl? Oh yeah. Trossard ceza sahasının dışı challenge bu arada. Unutmayalım onu, yanlışlıkla ceza sahası. Lan o ceza sahası içinden şut çekmeyelim arkadaşlar. Arabasını gönderdi Nedved'e. Nedved açın. Haaland'a gönderebilirsin. Problem yok. Haaland'a gönderdi. Çektin Haaland. Bak adam orada boş. Raul vurdu kafayı. Trossard'a geçmedi arkadaşlar. Lan. Lan ne oluyor, ne oluyor? Yetişirsiniz ona ya. Heh. Osman'da ne yapmıyorum ben, bu Osman'ı hiç sevmiyorum, oynayamıyor arkadaşlar ya. Raul bak adam bomboş. Trossard. Ya Trossard aa lan. Kim ben mi faul lan, omuz vurdum, omuz hakem, ne faul ya. Ne faul ya, hadi os os. Oh yeah man, oh yeah, hadi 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 bas. Bas vurdu kafayı Osman. Haaland. No, Raul. Raul dokun ya, heh. Trossard. Trossard. Trossard ya, adam çok güzel aynı ya. Bırak bırak bana bırak bana bırak. Güzel şut çekti arkadaşlar, gol olma ihtimali var ama rakip de çok güzel aynı, şimdi yalana gerek yok. Trossard'la attım topu. Ceza sahası içinden şut yok zaten.
O severiz. Çektin. Of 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 of. Neyse of, güzeldi güzeldi güzeldi. Ne oluyor? Yap korner. Kornerimizi verin hocam. Hadi. Bakalım arkadaşlar. Messi'nin eski takımıyla Ronaldo'nun takımı maç yapıyor şu anda. Maalesef. Lan var ya cezası ben arkadaki adama attım ya. Hadi hocam hadi hocam. Bak Rosat sen mi vardın ya? Sen de ananı satayım. Vur vur net net vur kafayı net net. Lan net net ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oh yeah adamsın. Bastoni adamın dibisin bizi oynuyor arkadaşlar. Bastoni kurtardı pozisyonu verirse vermedi. Tamam sıkıntı yok. Rakip korner kullanıyor. Kullansın hocam. Kim kullanıyor korneri? İmaj arıyor korneri rakip. Bu kim Rafa Silva kullanıyor. Sıkıntı hocam. Tehlikeli. Baya tehlikeli. Kullansın bakalım arkadaşlar. Kullan. Kullandın. Net net adamsın net net. Rosat geçtin helal helal helal. Bak ağlarla gönder onu alabilir ama alamadı ya. Şans denedim birazdan. Oha. Bir de gol oluyormuş arkadaşlar var ya. Şoka inelim arkadaşlar. Şoka inelim. Bildiğin şoka inelim. Haaland. Haaland kafayı dokundun. Haaland niye alamıyorsun kafa topunu? O kadar boyun var. He niye alamıyorsun Haaland? Lan ne yapıyorsun bak. Tamam Marquinhos. Gönder ileri gitsin Marquinhos. Marquinhos Haaland çok iyi. Oo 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 oo. Rosat Rosat Rosat. Hadi Rosat. Hocam şimdi oy adamsın. Rosat üçlü attı. Ona rağmen ne oran bak vurmayın bak. Ceza sahası dışı challenge. Benim oyuncular ceza sahası içinde bekliyor. Neyse olur öyle şeyler. Şimdi ben ceza sahası dışındaki oyuncuya vermek istiyorum. Şöyle yapsam yine ona verir herhalde ya. Basın aldın hocam. Hocam rakibe verdik yok ya. Ne yapıyorsunuz ya? Nasıl paslaşıyorsunuz? Nasıl pozisyon alıyorsunuz? O lige biliyorsun ne yapsın diyor. Hocam basın on sonra çeker vurur. Fletcher, Raul Raul önüne dokun. Ha Sos. Sos. Ya yapma Sos. Bir tane vursam o bir tane vursam var ya gol gol. Bir tane vurma vur. Şu Haaland. Haaland alamadım be. Alanım niye düşünüyorum ben. Ne onu ne on. Lan var ya of ya of of of. Güzel geliyoruz arkadaşlar. Dokunamıyoruz. Son lan ne yapıyorsunuz? Helal helal aldınız hocam aldınız. Bak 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 ne yapıyorsunuz? Masoni adamsın lan. Adamsın Masoni Masoni vur kafaya lan vur kafaya. Pozisyona da giremiyoruz lan. Lan var ya. Rosat'ın önüne güzel hocam bak Sos geliyor bak Sos. Sos'u gördüm orada ben Sos. Raul bak yapmayın bak şu an. Sos var. Ya Sos gelsene ya. Heh. Oy oy adamsınız Sos. Adamsınız lan adamsın. Dokun. Lan var ya dokun dokun Sos aldın. Adamsın ha. Şunu çektin hocam şunu çektin. Of ya ne yaptın Sos ya ne yaptın ya. Neyse değişiklik yapacağım biraz arkadaşlar. Hocam sen ofansif oynasa Raul ne oynuyor?
Raul göbek falan oynayamıyor değil mi? Neyse. Araya Raul'u, Angulo'yu aldım. Ruben Neves'i aldım. O ileride oynaması lazım arkadaşlar. Martin Nedved'in yerini almayacağım ya. Boşverin. Osimhen oyunu aldım ama Osimhen olmaz ya. Osimhen Messi'yi alayım. Osimhen olmaz. Osimhen arkadaşlar benim takımda en iyi oyunculardan biri ama ceza sahasının içinden Osimhen'le gol atamam ya. Çok çok yani çok zor. Ya Osimhen çok iyi. Osimhen'le ikinci yarı soksak maç çevirir ama ceza sahası içinden gol atar. Ceza sahası dışından gol atamaz arkadaşlar. Bas Nedved, bas Nedved, bas Nedved, bas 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 bas, helal helal helal, bas Nedved, bas bas bas, vurdun kafayı Marquinhos, vurdun vurdun vurdun. Ya ne yapıyorsunuz işte ya, yapma, helal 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 helal. Helal bak, helal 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 helal. Rozat lan oğlum dokusana önüne. Olsana ya. İlla aha şifayı attı hocam. Kırmızı vermezsen hakem senin var ya bak, buna kırmızı verme, beni deli etme bak. Ver şuna, verme diyorum, ver şuna kırmızıyı. Vermezsen sen aa işte bu ya. İşte bu ya. Hocam nasıl aynı ya? Bir zahmet ona kırmızıyı verin yer hakem şimdi hocam yapma yani şimdi ekran değiştir hocam. Şu çekmeyeceğim evet işte bu işte bu hani. Angulo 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 sakin sakin sakin. Bak adamlar orada bu Fletcher'ın gelişine. Ah be ama bas onu vursam bir kere denesen olur mu? Yok ya defans oyuncusuyla şu çekilmez ya arkadaşlar olma. Neyse Ruben Neves vurdu kafayı. Vurdu Ruben Neves Fletcher. Fletcher Fletcher. Ya oğlum lav yapmayın onu. Osnabrück işte bu Burak Yılmaz'dan aldı Osnabrück'tan. Osnabrück'tan aslında Burak Yılmaz geçirmemesi lazım. Trossard. Ne yaptın Trossard ya? Önüm bomboş. Ceza sahasının içinden challenge yapmıyoruz ama onu da atlarsın be. Aha. Hocam rakip geldi hocam geldi geldi. Trossard. O iyi oynuyor. Helal. Adama laf ettik. Adam çok iyi engelleme yaptı. Üstüne ne yazıyor arkadaşlar. Devam maç bizim maç bizim. Hocam bak vurun uzaklaştırın. Ben ofansif oynayacağım artık. Yeter arkadaşlar. Yoksa pozisyon fırsat bulamayacağım. Martinez vurdu kafayı. Vurdu kafayı. Aha. Trossard Trossard Trossard. Hocam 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 yapmayın bak Masoni. Messi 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 ne yapıyorsun? Os os. Hocam ondan bir şey çıkmaz. Os os yanına in oyna yanına in. Allah aa lan ne onlar ne onlar. Ne onu şey yapamıyorlar ya. Bak onu şey yapma çok iyisin. Bak adam yine net ve bomboş net ve gel. Tutmaya gel mi sen şimdi bak izle. Hocam ortaya açtın geriye. Os vurdu kafayı geriye. İşte bunu ben de çek ya. Oo. Oo, ceza sahasının işi normal. Onlar onlar tamam. Onu maç son saatler vardı. Ofansif adam olsa onu açılmaz. Olsun olsun. Ne kim olsa onu açılmaz arkadaşlar. Yeter bir gol bulmam lazım benim ama ya. Bir gol şart, bir gol şart. Ceza sahası. Aha. Hocam Nedved'le vurulmuş. Kafayı vur Nedved sen. Aha aldın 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 helalsin ya ne yapıyoruz? Şu pasları Masoni adamı geçirmesi olsun ya. Olsa vursam gol olacak ama aha. Adamsınız. Basın yarının, basın yarının. Bak adam orada bomboş tamam sakin. Bak sakin. Ha ha gol.
Aa, ol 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 olmaz ol ol olmaz. Ne yapsan geri oyna geri oyna geri oyna. Sen de geri Ruben Neves bir daha vur be. Atlarsın be ya. Çok güzel vurdu ama çok güzel şuttu ama hani kurtardı. Güzel kurtardı hani ya. Bir gol at, bir gol, bir gol, bir gol, bir gol, bir gol, bir gol, os os os. Hocam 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 yapma be. Os ona vurdun ona, attırma onu. Ya attırmayın hocam. Tehlikeye giriyoruz bak, tehlikeye sıkıntı bak bunlar. Ruben Neves attır onu onun önüne. Lan attırma bak Ruben Neves ya, nasıl attırmayı başarıyorsun? No uçur uçur güvenemedim ya, attıracağımı düşündüm arkadaşlar, güvenemedim. Messi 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 Os işte bu önüne yine oyna, bir şey olmaz. Oyna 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 oyna. Messi arkanda yine oyna. Rozart. Ya nasıl vuruyor Rozart ya? Gol bekliyor senden ya. Gol bekliyoruz ya. Hadi bas onu vur. Ya yapma bak yapma. Adamsın bas. Bak adam bomboş. Bak senin yanında yine o net ve direkt vur. Vurma ya vurma ya vurma. Goller onların son fırsatlar. Bak son fırsatımız, yapmayın bunu. Ona göre oynayın, bu fırsat açmaz. Lan nereye gönderdik? Bas. Basınız aldınız. Ya maç bitti. Uzatma var mıydı? Var ya. Hatırlamıyorum ama uzatma olabilir belki. Süre bitti, uzatma yok sanırım arkadaşlar. Yok uzatma yok arkadaşlar, 0-0. Bu videonun buradan sonuna gel arkadaşlar. Golsüz maç oldu ama arkadaşlar olur öyle şeyler. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.